Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Köse. Arkadaşlar, kil tabakasından bahsedeceğiz. Kil oluşumlarından bahsedeceğiz. Genelde akarsularda, derelerde çalışma yaparken kil tabakasına kadar iner, orada kalırız. Aslında eğer ki bölgemizde altın varsa mutlaka o kil tabakasının içerisinde altınlar mevcuttur. Fakat bu kil tabakaları bayağı sıkı ve sert oluyor. Sert değil de yani bir sakızı düşünün, bir hamuru düşünün. O şekilde onunla uğraşmak lazım. İyice sulandırmak lazım ki içindeki eğer ki bir şeyler varsa onları alalım panda veya savakta. Fakat iyice sulandırmak lazım, iyice gevşetmek lazım. Bu kurumuş bir kil tabakası arkadaşlar. Ve altını bayağı zorlandım bunun içerisinde yakalamak için. Ufacık bir lup, telefonun kamerasına bağladığım bir lup, kalem lupun ucu. Şu şekilde size kil tabakasının içindeki altını göstermeye çalışıyorum. Kil tabakasının içindeki zenginlik arkadaşlar bu. Görmüş olduğunuz kuvars parçacıkları, silisler, buna benzer malzemeler. Tabii bunların içinde iyonlar da var. Daha da iyonları var. Dikkat ederseniz beyaz kuvars parçacıklarının içinde böyle nokta nokta şeyler var. Onlar altın iyonu arkadaşlar. Tabii bunlar gözle görülmez. Yani illaki bir lupla kontrol etmeniz lazım. Hatta biraz öğütüp, temizleyip, kurutup içerisini malzemenin daha iyi keşfedebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü malzemeler o zaman tozdan alınacaktır, meydana çıkacaktır. Daha güzel keşfedebilirsiniz. Yıkayıp malzemeyi kaçırmadan, cevheri kaçırmadan tozundan arındırıp, yani sulandığı zaman zaten o bahsettiğimiz malzeme çamur olur. Mesela bir 3 kilo, 5 kilo, 10 kilo yaptığımız zaman çamurlaşır. Daha önceki videolarda anlattığım gibi mesela nasıl zenginleştirme yapıyorduk? 5 kilo bir şeyimiz var, cevherimiz var. İyice öğütüyoruz, un yapıyoruz, 0 mikron yapıyoruz. Bir 10 kiloluk mesela petimiz varsa, yani 5 kiloluk malzememiz varsa bir 10 kiloluk su petine dolduruyoruz. Üzerini de yağmur veya klima suyuyla, yani klorsuz suyla dolduruyoruz. Çünkü klor altın iyonlarını yer, kendi suyuna, bünyesine karıştırır. Onun için onu bir çamur yapıyoruz. Suyu ilave ettikten sonra çalkalayıp 3-5 gün bekletiyoruz ve alta bu iyonlar iniyor arkadaşlar.
Bu şekilde bir bilgi daha vereyim. Çoğu arkadaş soruyor. Yani en kolay zenginleştirme şekli. Onu düşünün. Şu anda tertemiz bir pırıl pırıl bir malzeme bu. Altını böyle tek yakaladım. Tabii bu silislerin kuvars parçacıkların içinde de var arkadaşlar. Şöyle şimdi o altın gördüğünüz gibi bakın. Şu şekil. Şimdi bunu kaybedeceğiz. Çünkü lupum çok ufak. Şöyle bakalım. Yine işte görüldüğü gibi şu parıltılar arkadaşlar. Silislerin, kuvars parçacıklarının içindeki altın iyonları, bunları kesinlikle ve kesinlikle cıplak gözle şey yapamayız. Keşfedemeyiz. İlla ki güzel bir lupunuz olacak. Lupla araştırmanıza bakın arkadaşlar. İşte silisin içerisinde kendini belli ediyor. Malzememizi, cevherimizi, demin ki altın parçamız bu şekilde keşfedebiliriz. Çünkü yakalamak da zor. Yakalamak da zor arkadaşlar. Yani bu malzememizin içerisinde altın iyonları dolu. Bunları ne yapıyoruz? Kimya bilgimiz varsa kimya ile indiriyoruz. Bakın bu siyahlar da sülfürlü arkadaşlar. Sülfür kaplamış. Sülfür kaplamış. Zaten altın olanlar kendini hemen meydana çıkartıyor. Şu iyonlar. Beyaz olan iyonlar arkadaşlar. Şu beyaz olanlar. Bakın arkadaşlar. İşte bakın. Kuvars parçasının içerisinde beyaz beyaz altın iyonlar arkadaşlar. Bunları kesinlikle ve kesinlikle cıplak gözle fark edemeyiz. Çünkü taşlarda her zaman kayaçlarda böyle mümkün değil yani nabit rast gelelim veya mikron rast gelelim. Zaten öyle rast gelsek alır öğütürüz. Çalışmamızı yaparız. Çünkü altın iyonları kesinlikle ve kesinlikle taşlarda keşfedemeyiz. İşte görüldüğü gibi arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şöyle şu siyah parçanın üstündeki pırıltıya bakın. Bunlar iyon arkadaşlar. Sülfür salmış çoğunu bu siyahlar. Bunları kimya bilgimiz varsa kimya ile, kimya bilgimiz yoksa potada, ocakta kupal yapıp kurşuna çekip ayar evine götürüyoruz. Ayar evi numune alıyor, analizini yapıyor. İçerinde ne var ne yok size raporla sunuyor arkadaşlar. Bu işler böyledir.
Yani ayarı vurulmamış bir yüzük olsun, bilezik olsun. Ayar evinden çıkar raporu. Der ki bu altın 22 ayar veya saf 24 ayar. Bunları ayar evi verirler arkadaşlar. Raporla beraber doğada bulduğumuz altını o şekilde satabiliriz. Veya taştan çıkarttığımız altını o şekilde raporuyla beraber satabiliriz. Çünkü raporsuz malzeme kesinlikle ve kesinlikle satamayız. Yani bazı kuyumcularda mezat taşıyla alır, ayar suyunu sürer, ayar suyunda da çıkar. Atıyorum 24 <clears throat> ayardır altınınız. Der ki 18 ayar der. Siz o şekilde de elinizdeki malzemeyi alır. Ondan da bilginiz olsun arkadaşlar. Yalpaladıp altını kaçırdık. Şimdi arkadaşlar bu taşın ana malzemesi buyurun. Silisin içerisinde. İşte görüldüğü gibi. Şimdi lupu bir sökeyim arkadaşlar. Baktığımız malzemenin içi bu arkadaşlar. Baktığımız malzeme bu. İşte görüyorsun. Parlayan silisleri, parlayan parçacıkları, parlayan soy metalleri. Kamera ufak olduğu için arkadaşlar bunun ucunda o kadar yakalayabiliyoruz görüldüğü gibi. Onu da söyleyeyim sizlere. Bakın şöyle zengin bir malzeme. Evet, ana malzemeyi görelim arkadaşlar. İşte arkadaşlar bu silisler, bu bir kil tabakası görüldüğü gibi. Şöyle bir tabaka. Bayağı da ağır fakat bu kurumuş. Bunu yaşken zor ayrıştırırsınız. İyice ezip sulandırmak gerekiyor bunu ki içindekileri şey yapabilirsiniz. Fakat bu kuruduğu için rahatlıkla bunu ezebildim, öğütebildim. İşte bu içeriğini gördüğümüz kil tabakası da bu arkadaşlar. Bu kil tabakalarına da dikkat edeceğiz. Yani daha doğrusu konsantre olmuş bir cevher türü barındıran kil tabakası arkadaşlar. İşte bakın burada, şurada görüyorsunuz. İşte bunlar soy metal. Şöyle göstermeye çalışayım. İyonları görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle biraz büyüteceğim. Bakın. İşte bunlar metal arkadaşlar. Metal ve metal tuzları. Şöyle. Metal ve metal tuzları arkadaşlar.
İşte görüldüğü gibi. Bir tür zenginleştirilmiş malzeme arkadaşlar. Tabi bunları işlemek mesela. Kimya bilgimiz varsa kimya. Pota bilgimiz varsa yaşadığımız şehirlerde potada kupel yapıp ocakta kurşuna çekip ayar evi yapacağımız işlem bunlar arkadaşlar. Yani zaten yapmış olduğumuz videolar tecrübe üzerine, yol gösterme üzerine, başka bir şey değil arkadaşlar. Yani görüldüğü şekil neyse onu göstermeye çalışıyoruz. Neyse onu anlatmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Hepinizin işleri güçleri rast gelsin. Bugün bayramın son günü. Allah nice bayramlara erdirmek nasip etsin hepimize. Bol madenler, bol altınlar, işleriniz güçleriniz rast gelsin. Takipte kalın, saygıyla kalın arkadaşlar. Sağ olun, var olun.